Ee, ya burada teknik takip etmek lazım. Bu kağıt aslında eskiden üç yüz ile dört yüz arasında bir konsolidasyon vardı ama hep şunu diyordum. Temel dinamiklerle dört yüz pahalı. Ee, o yüzden de bir iki yüz ellilere doğru geri çekilme olması lazım. Tam da iki yüz ellinin altına geldi kağıt. Ya buradan sonraki aslında benim beklediğim konu şu. Temel olarak hala hikayenin sadece sektörel olarak fark yarattığını düşünüyorum. Yani burada hala Aselsan taşımanın bir tık daha ön planda olması gerektiği kanaatindeyim. Fakat teknik olarak şunu denemek isterim. Hem sektör desteğinden kaynaklı hem S D T'nin bence ederi biraz daha üç yüz yirmi beş hattının üstü. Eğer iki yüz altmış beş seviyesinin üzerine doğru bir hareketlilik yaparsa, e, yukarı yönlü en azından üç yüz yirmi beş sonrasında da tekrar yukarıda üç yüz yetmiş beşlere doğru bir
Eyvah gitti, görüyor musunuz birdenbire?
Ha, ben düştüm, geri mi geldim?
Evet, düştün geri geldin.
Tamam. Enteresan ya, sürekli bir şey oluyor zaten. Ya buradaki ana konu, e, uzun bir vadedir düşen bir trendin içerisindeki kağıdın artık iyi, o düşeni kıracağı nokta. Şimdilik pozisyon açmayın. E, eğer iki yüz altmış beşin üstüne atarsa orada pozisyonu açıp aşağı tarafta iki yüz kırkın altına stopu koyarak taşıyabiliriz burayı.